Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün okullarda verilen bilişim ödevi arkadaşlar, logo tasarım ödevini nasıl logo yapıldığını göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlarımız birkaç videomun yorumuna arka abi bizim hocamız ödev verdi. Bilişim ödevinden logo tasarım ödevi verdi. Biz bilmiyoruz nasıl olduğunu, yapabilir misin? Öyle video gelir mi dedi. Ben de tamam dedim. Arkadaşlar Play Store'a giriyoruz. Arama çubuğuna Canva yazıyoruz arkadaşlar. Canva tasarım fotoğraf video çıkıyor arkadaşlar. Ben indirdiğim için sadece size nasıl olduğunu göstereceğim. Aç'a basıyorum arkadaşlar. Sonra uygulamaya girdi arkadaşlar. Bu arama motoruna logo yazıyorsunuz arkadaşlar. Logo yazıyorsunuz. Arkadaşlar boş bir kağıda istediğiniz bir logo yapabilirsiniz. Ben bir örnek vereceğim arkadaşlar. Mesela böyle bir herhangi bir logo seçiyorsunuz. Mesela istediğiniz bir okulun adını veya istediğiniz bir şeyin adını koymaya şey yapıyorsunuz. Buraya buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Düzenle diyorsunuz. Buraya kendi ben mesela kendi şey adımı, okul adımı koyacağım. Koca Vilayet Orta Okulu diyelim arkadaşlar. Kuruluş tarihini de bin dokuz yüz kırk dokuz diyelim arkadaşlar. Ve böyle buradan buraya basıp çıkalım. Arkadaşlar bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Veya ekranın resmini değiştirebilirsiniz. Siyah yapabilirsiniz. Ama beyaz, siyah, sarı. Bunun rengini böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada sil, çoğalt, renk, animasyon, şeffaflık, sürükle. Biz animasyona girelim arkadaşlar. Mesela hiç animasyon yapmama. Bu böyle ekran açılımı. Bu sağa doğru açılma, bu yukarı açılma. Herhangi istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Bu böyle taç işareti olanlar paralı arkadaşlar. İsterseniz alabilirsiniz. Ben tavsiye etmem. Kötü animasyonlar bence. Arkadaşlar sonra mesela bunu şey yaptınız. Bu yukarıda böyle bir böyle video açma kısmının yanında sağ üst köşede indirme butonu var ve oraya tıklayıp indire giriyorsunuz. Burada M P üç falan diyor işte. Burada indirine basıyorsunuz arkadaşlar. Tasarımınız hazırlanıyor diyor arkadaşlar. Biraz bekliyoruz.
Arkadaşlar, burada nereye yükleyeceğinizi söylüyor. Ben fotoğraflara yükle diyorum. Direkt fotoğraflara yükle diyorum. Fotoğraflara yükleniyor. Siz herhangi bir yere, istediğiniz bir yere yükleyebilirsiniz. Şu an fotoğraflara yüklendi arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Video like atıp abone olmanız Video like atıp abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.